Herkese merhabalar. Yeni bir GTA 5 videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde cenaze serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayanlar vardır. Daha önceden bir bölüm çekmiştik. LSPDFR'dan bağımsız bir mod. Kendi başına bir script. Cenazeye normalde uygun içerik yok. En yakın içerik bu olduğu için mecbur bunu kullanıyoruz. Bugünkü aracımız Ford Transit'in kasalı versiyonu. Elimizden geldiği kadar benzetmeye çalıştık. Gene belediye çalışanı vasıfsız eleman Sülo da bize eşlik edecek bugün. Aracımız böyle. Zerbe'nin eski tip tepe lambasını kullandık. Eski araç zaten artık minibüs tarzına döndü cenaze araçları da. Eski tip böyle bir şey yapmaya çalıştık. Şimdi gel bakalım Sülo. İlk işimizi alalım. Yani dediğim gibi zaten tam cenaze şeyi değil. Uygun içerik yok zaten de. Sen öne oturacaksın, tamam mı? Sağa sola kaçma. Heh, çök oraya. Modumuzu zaten E'ye bastığımız gibi otomatik bize adres düşüyor. Pat abi çok yakın düşürdüm be. Tamam abi, şimdi yeniden basıyoruz. Yeni ihbarımızı aldık. İhbar diyoruz bak, yeni ihbar diyelim ya. Yeni ihbar ne diyeyim. Şimdi yeni noktamıza gidiyoruz. Abi normalde bu dediğim gibi cenaze şeyi değil. Bu normalde biri cinayet işliyor. <laughs> Yani kendini mi öldürüyor? Biri mi başkasını mı öldürüyor? Hop, ne oluyor lan? Uuu. Biz gireceğiz oğlum mezara, dur. Transitin frenler tutmuyor. Biri işte dediğim gibi cinayet işliyor, bir şey oluyor. Gidiyoruz biz kanıtlarını topluyoruz. Ölüyü topluyoruz. Ondan sonra iş karşılığında da bize para <laughs> veriliyor. Normalde alakası yok cenaze şeyiyle. Cleaner Job diye geçiyor modun ismi. Ama en yakın bu var diye bunu yapıyoruz. Daha önceden sevilmişti. Bir bölüm çektik, bir bölüm çektik, unuttuk kaldık öyle. Dur dedim, bayağıdır çekmiyorduk. Bir bölüm daha çekelim dedik. Şimdi gidelim bakalım bir olay yerine. Evet Sülo. Sen seversin cenazeyi. Al eline kazmayı, küreği. Bir de gömme olayı olsun. <laughs> 10 numara. 10 bu ne lan? Otobana çıktık. Nereye gidiyoruz oğlum? Otobanda mı vurdu kendini? Ne yaptı? Sülo keyifler nasıl? Tabut da var arkada, yanlıya yanlıya gidiyoruz valla. Bakayım aşağılarda bir yerde vurmuş dayı kendini herhalde.
Açın abi, açın yolu, açın yolu. Korkmadan. Aha vurdu kendini, duydum sesini. Duydum sesini. Fren yok ha bunda. Evet, açalım, cenaze geldi. Evet, dayımız burada. Dayı ne oldu sana? Geçmiş olsun. Mekanın cennet olsun. Ne yaptın? Pasaport var burada. Silah var. Dur. Millet uyanmadan toplayalım şurayı hemen. Çantayı alalım şöyle. Gitar, gitar gibi taşıyalım şu abimizi. Gel abi seni ben bir paketleyeyim. Ne yapıyorsun? Çok kurcalama. Bak nasıl gitar gibi tek elle kaldırırım adamı. Şunu da alalım şuradan, mopla bir yere de bir paspas çakayım. Buraya bir paspas, çak paspası. Tamam. Oh, tertemiz. Ne oluyor lan? Hayda. Kim ihbar etti oğlum bizi? Lan dur. Yerde şeyler kaldı. Onları alalım. Kanıtları toplayalım. Şu şerefsiz mi ihbar etti? İşçi mi ihbar etti lan bizi? Lan niye ihbar ettin bizi? Belediyeye çalışıyoruz oğlum biz. Yasa dışı <laughs> yok. Ulan yok mu elimde sopa mopa, sopa mopa da yok. Ulan sen aradın değil mi lan polisi? Şerefsiz, bin lan Sülo, bin. Bin, belediyeye çalışıyoruz, bin, bin. Gel seni de alayım, gel. Yürü yürü. Eyvah, çıkışı da yokmuş lan buranın. Abi valla belediyeye çalışıyoruz biz. Dur abi dur, yapma yapma. Uuu. Dur lan Sülo, dur lan dur. Allah cezanı vermesin, ortalığı karıştırdınız. Parayı da vermeyecekler bize şimdi, bak polisten kurtul diyor. Kaç kaç kaç. Ne diyor? Para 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 yok. Para polisten sonra, neyse morgu götüreyim bari ben bunu da. Çekil çekil. Deştiler arabayı. Ne hesap vereceğiz şimdi belediyeye? Çekil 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 çekil. Ulan Sülo. Çekil abi çekil. Ölü dans ediyor kasada. Hadi abi morga geldik. Ekip var ileride. Ekip ekip ekip. Dur uyanmadan şu kaçalım şuradan. Tamam. Kurtulduk. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Parayı ver parayı. Hani para yatmadı hesaba.
Polis abi çekil. Cenazemiz var, çekilin. Yok be, yol veren de yok. Yürü yürü. Sülo. Bunlara bir anons çek be. Abi. Ölü var diyoruz biz burada, yol vermiyorsunuz bize ya. Evet, morga geldik, selamünaleyküm. Abi bunu alan adam var mı? Morga da bir selam verelim. Böyle roleplay tadında anca bu kadar oluyor. <laughs> Cenaze işi ne yapacağım? Kimse yok mu?
Tiffany got crabs, yo.
Çekil, çekil, çekil. Ne yapıyorsun morgun önünde? Çekil.
It ain't about just a squabble.
Çekil. Ya oğlum ne yapıyorsun? Abla, Lan dur lan, dur dur cenazeci. Ulan cenazeci dur dur. Lan cenazede rahat dur bari be.
Bring my motherfucking pistol out.
Dur dur. Ya oğlum salak mısın sen? Gel şuraya al. Cesedi al. Şunu da al, bunu da gömelim bari. Gel. Al ne bulursan al gel. Kimse yok mu? Geldi mi? Hani? Cenazeyi getirmemişsin oğlum. Bu içeride de kimse yok abi. Paydos var burada. Bura boş. Lan kendine ayrın yok. Seni de gömeyim gel. İyi neyse şunu bırakalım. Yeni işimizi alalım biz. Tamam. Şimdi devam. Soko silahı. Bak para var oğlum, paraları topla lan. Zaten işten para vermediler. Polis molis karıştı olayın işin içine. İnşaatçı şikayet etti bizi oradaki. Bin. T'ye basıyorum biz. <laughs> Resmine bana. Abi. Ne oldu bizim araba kirlendi diye şeyler de Heh, geldi şimdi kendine. Stoplar yanmıyordu. Ver abi yeni işimizi. San Andreas 2 dakika önce mi gitmiş? 2 dakika önce hakkı rahmetine kavuşmuş. Gidelim paketleyelim hemen.
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
Gidelim alalım dayımızı. Bu sefer polis molis karışmasa bari. Para vermiyorlar ya. Para toplayalım, bir araba alacağız. Sülo yeni araba alacak kendine bak. Bekçi de devriye atacağız. Açalım yolu. Nerede lan? Aha vurdu. Arabanın kokusunu alınca çat vuruyorlar hemen kendine. Nerede vurdu bu sefer? Otoparkta mı vurdu? Çekil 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 çekil. Alalım hemen dayıyı. Heh, burada hayırlı işler. Dayım sermiş kendini buraya. Böyle hemen paketleriz biz bunu.
Silahını affetsin. Ablam ne oldu? Kıydın mı canına? Ne yaptın? Vurdular mı seni? Sen mi öldürdün kendini? Neyse. Çantayı ver de şu ablayı paketleyelim. Güzel. Bak bak. Bu arabaya binebilmek için millet ölüyor ölüyor. Sülo görüyorsun. Şuradan da ver. Evidence. Bir tane mi evidence'ımız var? Şu kanıtı topla. Bu ne lan böyle sarmışlar. Uçtu. Abla torbacıydı herhalde. Bir evidence daha var diyor. Hani yeşil gösteriyor burada, bir evidence göremiyorum ama. Neyse. Mopu ver şuradan bir temizleyelim şunu. Şuraya bir paspas çakayım. Tamam. Hayda gene polis karıştı işin içine ya. Oğlum para alamıyoruz. Para para. Başlayacağım polisinize he. Kim verecek bizim paramızı? O kadar iş yapıyoruz burada ya. Oğlum evidence var diyor orada. Gözükmüyor evidence falan bir şey. Hani? Mopladık ya oğlum biz burayı. Oo, evidence'lar varmış lan burada da. Şimdi çıktı meydana. Al bunları al. Dur. Lan polisler geldi lan. Ananı satayım. Başlatma evidence'ına, bin bin. Bin. Vermezler parayı tabi. Evidence'lar kaldığı yerde. Dur dönüp alacağım ben onları. Kaç ulan, belediyeye çalışıyoruz. Adamlar ne diyor? Hit on your paycheck. Be kardeşim niye vermiyorsun sen benim paramı ya? Beleşe çalışıyoruz ya. Bütün gün ölü topluyoruz beleşe. Para nerede? Yok. Paycheck'e kontrol et, hit mit bir şeyler diyor. Para yok. Git diyor, polisten kurtul. Kurtuluyoruz, gene para yok. Al. Topladılar işte bak. Kalmadı ortalıkta bir şey, görüyor musun? Kaç ulan kaç. Yürü. Morga. Bilo. Sen de aranıyorsun oğlum. Silah çıkartıp duruyorsun adamlara. Karıştırıyorsun iyice ortalığı bak. Verelim şunu da. Hani oğlum paradan eser yok ya. Düşüyor normalde iş bitirince. Ya para mara vermiyor kimse. Böyle iş mi olur ya? Dayı. Ne yapıyorsun? Ne atlıyorsun önüme ya? Seni de mi atayım şuraya, cenazeye koyayım mı? Burada var bir tane çekmece bak. Koyarım buraya. Aha. Aha. Ayda. Dayı gittin mi? Hayda.
Sülo gördün mü? Al bari bu dayıyı da. Bu dayıyı da al. Lan beni de alacaklar lan. Dur lan, alınır mı? Dur lan, dur dur. Taksiyi durdururken. Devam et abi, devam et.
What the fuck, dude?
Pardon, yanlışlıkla oldu. Şu body bag'i aldık ama dayı koyulur mu lan acaba?
Cocksucker. Whenever you're ready.
Yok. İş harici alamıyoruz. Alınsa iyi olurdu valla. Geleni geçeni toplardık. E bu dayıyı nasıl koyacağız biz arabaya?
Fucked up.
E dayı kaldı burada. Yazık değil mi adama? Bak, ay, ambulans geldi. Gel. Gel abi gel. Arabayı da batırdık ya.
Time to get busy.
Gel. Abi ben geçiyordum buradan. Yayı geçiyor buradan, bir çıktı bir koydum. Dur lan dur. Dur, adamları da atacaksın dur. Oo, sağlıkçıyı da götüreceğiz. Ne oldu abi, öldü mü? Vallahi parayı alamıyoruz zaten. Hepten beter olacağız he. Bakıyor abiler ama. Yok.
This is why I drink.
Deme be abi. Yapma be abi. Abim tutanağı tutuyor, ölmüş. Ben seni bir yerden tanıyorum ha.
Piece of garbage.
Nereden tanıyorum lan ben? Çok tanıdık geldin sen bana. Allah Allah. Neyse bir süre bir devam et.
Punk ass motherfucker.
Öldü dayı, ne yapayım? Alalım bari onu ya. Dur alayım onu. Tamam, dayıyı koyduk şuraya dedim, sıkı tutun. Bağladık ellerini de oraya. Bir şekilde götüreceğiz onu artık.
You're kidding.
Uuu, tavanı mavanı delmiş dayı valla. Neyse dur, morga kadar gelsin öyle de. Koyacaktım şeyin üstüne, tabutun üstüne de. Yemedi. Benim farlarım niye açılmıyor lan ha? İyi, temiz iş. İki öyle. Para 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 yok. Paradan eser yok valla. Çekil abi çekil. Adamı aldık apar topar gelirken. İki iş birden, hayırlı işler. Çok güzel. Evet abi. Yeni mallar geldi yıkamaya. Alalım şu abilerimizi de. Bir su tutalım şunlara. Dur. Arabayı götüreceğiz. Tamam, şimdi Emanet abiyi de teslim ettik. Diğerini de teslim ettik. Gecenin son işini de alalım. Bitirelim. Del Perro da verdi. Gene mi iki dakika mı önce mi gitmiş? Ne olmuş? Neyse gidelim bakalım. Dayı yeşilli. Öldün mü lan? Seni de alayım mı? Yok, yaşıyor, tamam. <laughs> Yeşil yeşil uyum sağlarsınız. Allah, bu arabayı Grove Street'te sokmak lazım aslında. Herkesi toplayabilsen yerden güzel olur da.
Damn.
Dur abi dur abi, cenaze drift.
Açın açın, korkmadan adamı alalım, açın. Yapıştır oğlum. Bak bu sefer para verin abi. Parası çalışıyoruz ya. Süro senin yüzünden oğlum hep bak. Çevreyi kolaçan etmiyorsun. Millet arıyor, şikayet ediyor bak. Bunları diyor cenaze kaldırıyor diyor buradan. Dayı dur, ne yapıyorsunuz lan? Bizim de cenazemizi kaldıracaksınız he. Burada ne güzel transit sürüyoruz. Neredeymiş lan bu? Bulvarın içinde mi? Eyvah eyvah. Bunlar kesin şikayet eder beni. Vay anasını. Bugünkü işten yok. Bugün para kazanamadık abi. Bugün hayrına çalışıyoruz. Bugün bize para veren olmadı.
Yeah, you know.
Dur dur dur. Aha vurdu gene kendini. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Çekil lan. Aa ben buraya daha önce gene gelmiştim lan. Gene aynı yere vermiş. Tabi tabi ben buradan topladım daha önce. Oo çanta manta bu sefer sağlam. Abi burada sağlam ekipman var. Bak bu sefer para isterim abi. O ne lan, çikolata mı lan? Oo cüzdan. Oha para burada işte. Ha tamam parayı bulduk. Cüzdan yok. Ben görmedim öyle bir şey. Bakayım. Bu da evsiz bir abiye benziyor ama. Ne yaptın be? Dızladın mı bunları? Ne yaptın? Yok kurcalama adamı. Oy. Buradan bir ilk önce ben kanıtları toplayayım. Polis geliyor sonra bir şeyi alamıyorsun. Tamam bir çanta aldık. Yok cüzdanı aldık. Cüzdanı ben aldım. Şurada bir bu ne? Torbacı mı? Uyuşturucu gibi bir şey var bunda. Şu çantayı da alalım. Tamam. Şeyleri topladık. Bir de paspas atayım şurayı. Tamam. Temizliğimizi de yaptık. İyi. Çevrede kimse yokmuş. Tamam. Sakin sakin topladık. Bundan para alırız herhalde be. Bak polisler de uyanmadı mevzuyu. Bundan para alırız. Lan gene mi uyandınız lan? Kim söylüyor oğlum bunu ya? Allah Allah. Ulan bu polisler yüzünden ne para alıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Bu ne oğlum, böyle iş mi olur lan? Sülo sıkma sen de millete. Ne diyor? Abi paramı ver, paramı. Dur dur Allah'ın cezası, sıkma sıkma. Ya çatır çatır sıkıyor bu manyak da. Sür. Oo, connect geliyor.
Dur dur Sülo dur, cenazeyi düşüreceğiz dur. Sülo karıştırdın ortalığı Sülo. <laughs> Ya oğlum sıkma lan. Lan bütün emniyet takıldı peşimize. Bizim cenazemizi kaldıracaklar bak bölüm sonu. Uuu. Anam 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 cenaze. Eyvah eyvah. Lan 2 yıldız yaptım oğlum. <laughs> Ya Sülo. Tam bir ayarsız valla. Eyvah eyvah. Dur oğlum dur. Belediyenin arabası eyvah. Arkayı da attılar şimdi. Açın lan yolu. Yok abi buradan bizim cenazemiz çıkacak. Şuraya bak. Dur dur abi. Çekil çekil çekil. Eyvah çıkmaza girdim lan. Ben klavyeye geçiyorum. Direksiyonu bıraktım abi. Bunlardan kaçamayacağız böyle. Nereden çıkıyoruz oğlum? Oo, Sülo'ya bak, vurmuş yandaki polisi. Vay şerefsiz. Sülo oğlum niye vuruyorsun lan? Bir bölüm sonra sen de polis olacaksın bak, sen de ölürsün sonra. Bak da bak vallahi eyvah, bu connect bize kuruldu, öldürecek. Neyse ben morga doğru gideyim de morga yakın ölelim bari. Bizi de atarlar oraya. Oğlum arabayı devireceğiz lan. Çıkı çıkı. Oo. Cenaze menaze bir şey kalmadı. Anasını sattık ortadan. Şuraya arabanın şaftı kaydı lan. <laughs> Lan ölmüş ya. Ya Sülo. Senin yüzünden ortalık karıştı Sülo. Ne fareyi de ezdik. Kapat şunu. Işıkları kapat abi. Sıkma sıkma sıkma. Oğlum gelenin yaşını tarıyor bu manyak bu. Eyvah araba yatacak. Hepten sıyırdı Allah'ın manyağı. Kapat. Kapat kapat. Kapat, gir şuraya bir yere. Sülo seni de gömeceğim vallahi diyorum. Kapat abi, motoru da kapat. Tamam. Tamam. Tamam gittiler. Sıkıntı yok. Şuraya araba ne hale geldi. Ulan bir de araba masrafı. Zaten para alamadık bugünkü işlerden. Bir de araba masrafı çıktı başımıza, iyi mi? Dur abi, yok ne işi? Pardon, E'ye bastık yanlışlıkla, iş aldık yine. Yok abi almadım. Şunları da veriyorum ben, bitiriyorum abi, yeter. Bu psikopat herifle uğraşamıyoruz zaten. Bütün emniyeti taktı peşimize. Araba delik deşik oldu. Cenaze de parçalara bölündü artık.
Neyse cüzdan müzdan bir şeyler bulduk. Oradan yolumuzu buluruz artık. O zaman abi bu videoyu böyle bitirelim. Bak görüyor musun? Ekipler halen bizi arıyor. O zaman fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.